Seferihisar ilçesinde görevli işte Ayla Hemşire bu öykünün kahramanı. Sel sonrası su basan sitede evinden çıkamayan bir hastaya yarı beline kadar gördüğünüz gibi suya girerek ulaştı ve gerekli müdahaleyi yaptı. Görevini yerine getirdi. İşte o anlara ait bu görüntüleri dün Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca sosyal medya hesabından paylaştı değerli izleyenler. Onlara ne kadar ihtiyacımız olduğunu en çok da onlara en çok ihtiyacımız olan zamanlarda hissediyoruz. O yüzden sağlık çalışanlarına şiddeti bir kez daha kınıyoruz. Bu vesileyle onu da belirtmiş olalım. Onlar bizim için çok kıymetli. Şimdi İzmir'e gideceğiz. T R T Haber
Evet Fatih Çimen, İzmir'in Seferihisar ilçesindeyiz. İşte o sel günü tam da buradaydı. E, o kurtarılma anı. Yanımızda o kahraman acil tıp teknisyeni Ayla Kırs var. Acil e, hemşiresi kendisi. E, ve o anları anlatacak şimdi. Bulunduğumuz yerler su altındaydı. E, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
E, buralar nasıldı o gün, biraz anlatır mısınız? Aslında çok büyük risk alarak siz de büyük fedakarlıklar göstermişsiniz.
Merhaba, ben Ayla. Ee, Seferihisar yüz on ikide çalışıyorum. Anonsla birlikte yola çıktık. Ee, buraya geldiğimizde itfaiye de ulaşmıştı. Ee, tabii çok fazla su vardı. İtfaiye erleri içeriye girmişler ve e, hastanın kırıkları olduğunu söylediler bana. E, ben de sabitlemek için, yani itfaiye erlerine sırt tahtasını verip onları göndermek yerine ben de onlarla birlikte içeriye girdim. E, içeride tabii su o görüntüden daha fazlaydı, belimize kadardı. E, hastayı sabitledikten sonra e, hastaneye götürmek istedik. E, hasta yukarı kata çıkmak istedi, e, evinde kalmak istedi. Kırıkları çok fazlaydı zaten. E, E, tabii yani ben de zaten üç tane itfaiye vardı.
Siz mi taşıdınız?
E, ben vardım. Birlikte taşıdık. E, sabitledim ben. İçer, içerisi çok yoğundu. Orada da bir on on beş dakika tabii vaktimiz geçti. E, hastayı sabitleme zamanı. Öyle çok üşüdük. <laughs>
Peki evet, sular belinizi de aşmıştı aslında ve bulunduğumuz yerde de şu anda kameraman arkadaşım Altan Ayhan görüntülüyor.
Evet. Evet.
Zemin de çok kötü.
Evet, çok kötüydü.
Yani düşme tehlikeniz var.
Çamurdu yani, sadece su olarak değil, yani ayaklarıma çamur. İşte tabii içeriye girdiğimizde eşyalar yüzüyordu. Yani çoğu eşya yukarıdaydı. Ayağımıza bir şey batma riski vardı. Yani ayaklarıma hatta bir ara, evet bir ara halı dolandı ayağıma.
Elektrik akımı.
İtfaiye sağ olsun tuttu beni.
Peki herkesin merak ettiği soruyu sorayım.
Ee,
Hiç tereddüt etmediniz. Bana bir şey olur mu demediniz.
hiç düşünmedim.
En başından beri.
<laughs> Hiç düşünmedim yani. Çünkü benden daha zor durumda olan birisi var orada. Yani sadece düşündüğüm şey buydu. Ee, yani ben sağlıklı ve canlı hareketliyim. Orada içeride yatan bir hasta var. Onu bir şekilde, e, sağlıklı bir şekilde almam gerekiyordu. Yani ben hep böyle düşündüm. <laughs> Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Evet, e, Sayın Fahrettin Koca da belirtmişti Sayın Bakanımız. Her koşulda milletimizin yanınızdayız, yanındayız demişti. İşte sağlık çalışanlarının bir fedakar çalışmasını daha biz de ekranlara getirmeye çalıştık. Söz tekrar merkezde.